Kelek çıkacak.
Çıkmayacak.
Kelek çıkacak.
Benim aldığım karpuz kelek çıkmaz. Var mısın iddiasına?
Varım lan. Nesine?
Me.
Tamam lan.
<laughs> Hadi.
De.
Me.
Çişim geldi.
Karnım ağrıyor.
Susadım.
Yine kelek çıktı.
Aman.
Hadi hadi de de.
Dur dur. İn artık. Of.
Aman da benim güzel kardeşim hasta mı olmuş? Aç bakalım ağzını. Aç. Aç. Ama öyle ıh deyip durursan olmaz ki Mustafa'm.
Hah, hoş geldin kedi oğlum, İyisin.
Doktor Kirkor, teşkilatımızca yapılan tüm ikazlara rağmen hala Türk hastaları muayene ediyorsun. Bak lafı fazla uzatmayacağım.
Evladım hastanın Türk'ü İngiliz'i olur, hasta hastadır.
Çok konuşma Zo! Bak, bu sana son ikazım.
Abla, su.
Bekle beni olur. Merhaba Mehmet Bey oğlum. Bey babanız evdedir.
Okulda Kirkor amca. Ama Mustafa yukarıda. Ve onun iniltilerinden bizi ancak siz kurtarabilirsiniz.
Merak etme, hallederim. Merhaba Münire kızım, iyisin?
İyiyim sağ olun Kirkor amca.
Hoş bulduk.
Yas. <laughs> Niye çağırdınız bunu? Ya şehirde doktor bitti de bir Ermeniye mi düştünüz?
İlk defa gelmiyor ki. Neredeyse bebekliğimizden beri yani.
Ya bu adamlar ellerinden gelse hepimizi boğacaklar. Bizden kurtulmak için her fırsattan istifade ediyorlar. Sizse hala evinize bir Ermeni alıyorsunuz.
Aynı baban gibisin vallahi Selim. Bir an Ali Rıza amca konuşuyor zannettim.
Ne alakası var ya babamla?
Yemeğinizi yememişsiniz Mustafa Bey oğlum. O sebeple şimdi size kuvvetlendirici bir iğne yapmak mecburiyetindeyim.
Abla.
Kirkor amca, eğer mahsur yoksa Mustafa yemeğini yesin. Gene kuvvetlenmezse o zaman yaparsınız iğneyi ha?
Yiyecekse peki. Ama üzmesin sonra sizi gene.
Yok üzmem abla. Vallahi.
Yiyecek yiyecek değil mi Mustafa'cığım?
Yiyeceğim.
Her zamanki gibi bronşit. Birkaç gün istirahat etsin. Ha, gıdasına ve ilaçlarına ihtimam gösterin. Aksi takdirde zatürreye bile dönebilirim maazallah. Hoşça kalın.
Güle güle Kirkor amca, sağ olun.
Gidelim.
Sana da zahmet oldu Aliye teyze. Sağ ol geldiğin için. Estağfurullah kızım. Hadi geçmiş olsun. Sağ ol.
Selim sen bugünlerde çok fevri.
Mehmet, fazla gürültü yapmayın.
Tamam abla. Hem sen ne kötülüğünü gördün adamın iyilikten başka?
Mehmet!
Ne?